Bakalım. Onunu satayım. Laporte çıktı lan. Chat cidden Laporte çıktı ha. Oyuncu geldi o zaman. Bakalım oyuncu kim? Arturo Vidal geldi. Ne oluyor lan chat? Oğlum en iyilerini çıkardık. Oha abi, oyuncu da usta geldi. İnanılmaz gerçekten ha. Onun nasıl beceri geliştirisi gelmezse gerçekten hesaba helal olsun diyorum. Muazzam bir hesapmış. Bakıyoruz ve Joshua Kimmich geldi, yok artık. Oha! Ne oluyor lan? Yok artık abi, ne oluyor, ne yaşıyoruz biz? Abi gerçekten şaka gibi. Ne oluyor oğlum, bu ne? Coins gelme diyeceğiz zaten kesin de ama oyuncu şu an zor gibi görünüyor. Bakalım oyuncu gelirse de kaç gelecek? Yine oyuncu ve Laporte geldi, yok artık. Nasıl gidiyoruz lan böyle? dörtte dört oyuncu çıkartacağım. Yavaş yavaş bakacağım. Evet, usta geldi usta. Hop, oha, yok artık. Yok artık. Yok artık. İnanılmaz şu anda. doksan dörtlük oyuncu garanti olmayandan geldi. Oha. Etkinlik yenilendiği anda paketleri açıyoruz. Ve bakalım neler çıkartacağız. Hemen arkadaşlar açtık ve ilk paketten doksan altı gel Choupo-Moting çıktı. Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pazara koy Choupo-Moting'i, pazara koy abi. Pazara koy, pazara koy. Yardır, yardır, yardır. Oha abi, oha. Abi bir şey söyleyeceğim. Gitme ihtimali yok ama. Koyduğumu ben de farkında değilim ama. Ya keşke iki milyona falan.